Merhaba. Hastalıktan yeni kalkmış bir kedinin sevincini paylaşıyorum sizlerle. <clears throat> Zor oldu. Halen hastalığı tümden atlatmış değil ama ateşini düşürdük ve tamamen olmasa bile burnundan nefes alabiliyor. Bugün küçük kedi Yongrada'nın sağlık durumundaki gelişmelerden bahsedeceğim biraz. Evet. Özel bir şey uygulayamadım. Onu iyileştirmek için çok çok özel bir şey yapamadım. Yaptığım biraz şefkat göstermek, sıcak tutmak, beslemek ve ara ara da ilaç vermek. Verdiğim ilaç da öyle çok etkili, kuvvetli bir şey değil. Sır da değil. Bir tür şurup verdim. Nefes yollarını açsın, sıkıntı yaşamasın diye. Nefes alırken sıkıntı yaşamasın diye. Bir de <laughs> burun delinklerini açmak için sulandırılmış sabun, sıvı sabun uyguladım. Bundan dolayı aramız biraz kötü de oldu. Çünkü bu stres yarattı onda. Biraz güvensizlik de var bana karşı. Çünkü onu zorladım bu anlamda. Burun delinklerine sulandırılmış sıvı sabunu aktarabilmek için, enjektörle aktarabilmek için onu tutup başını geriye doğru eğmem gerekiyordu. Bu hoşuna gitmedi. Her ne kadar güvensizlik yaşasak da sonuçta onun sağlığı daha önemliydi benim için. Buna katlandık. <clears throat> Tümden geçirmiş değil ama burun tıkanıklığını çözdü. Şimdi aksırıp tıskırıyor. Ama burnunu tıkayan pisliği attı. Bu aksırıp tıksırmaları 1-2 hafta daha sürebilir.
Benzeri bir şeye ben Paşa'da tanık olmuştum. Paşa'nın da burnuna sıvı sabun akıtmıştım. <laughs> Sulandırılmış sıvı sabun değil. Belki de o yüzden Paşa bana hala küs. Benden uzak duruyor. Çünkü can yakıyor. Sulandırılmış da olsa sıvı sabun can yakıyor. <clears throat> Ama benzeri gelişmeler Paşa'da da olmuştu. Bir iki hafta aksırıp tıksırmaya devam etti. Tabii bu arada verebildiğim kadar çok yiyecek önüne koydum. Günde bir tavuğu <laughs> bir haşlanmış tavuğu bitirecek duruma gelmişti. Paşa bu şekilde atlatmıştı. Şimdi bu küçük hanım için de mümkün mertebe bir şeyler yemesini sağlamaya çalışıyorum. Ateşi yüksek olduğu için biraz nazlanmıştı. Sonunda onunla yemek saatlerini oyuna çevirerek yemesine teşvik ettim. Bugün fena değil, bir şeyler yedi. Çok çok fazla yemedi ama bir şeyler yedi. İşte karnı tok olduğu için, rahat bir uyku çektiği için şu an neşeli, hareketli, sağa sola koşturuyor. Hava kararmadan onu bir tuvalete yollayacağım. Çişini yapıp gelmesi lazım. Gece 3'te kalkıp tuvalete gitmek istedi. Dönmesi biraz zaman aldı çünkü arka bahçeye köpekler geldi. Kediler için attığım tavuk kemiklerinin peşindelerdi. Onların da kötü bir niyeti yoktu ama sonuçta bu kediler için dehşet verici bir şey. Bu yüzden 5-10 dakikada dönmesini umarken Yongrada Hanım 45 dakikada zor döndü. Köpeklerin gittiğinden iyice emin olduktan sonra benim seslenmeme cevap verdi ve dönebildi. Evet. Çitos, Korsan, Kapkaççı ne yapıyorsun?
Diğer kedilere de bir şeyler vermeye çalıştım. Tabii hasta kedimiz Yonga'da kadar çok yemek yemiyor. Diğerleri paylarına o kadar düşmüyor. Günde ikişer lokmadan 6 lokma. Çok bir şey olmasa da en azından rahatlıyor. Evet. Koşturmacadan belliydi. Çişi gelmiş. Neyse, özel hayatına girmeyelim. Niye öyle bakıyorsun kapkaççı? Yam yam. Yam yam. Yatmışsın ha? Tamam. Tam da zamanında çıkarmışım. Tam da zamanında çıkarmışım. Bakalım dışarısı soğuk, seslenmeme karşılık verecek. Cici kız gel. Gel kızım. Oo, gezmelere gitme peşinde. Kızım. Cici kız gel. Gel hadi. Gel kızım. Gel kızım. <laughs> Sanki suyu yokmuş gibi gidip karşıdan su birikintisinden içmeyi tercih ediyor. İlginç. Hakikaten ilginç. Gözcü de geldi. Tekir de burada. Neyse, o suyunu içsin. Alacağım içeri. Gördüğünüz gibi küçük hanımda bayağı bir ilerleme var. Beni bir ara bayağı bir korkutmuştu. Ateşinin yükselmesi, halsiz düşmesi falan. Yemek yemeyi de bırakmıştı o ara. Ama şükürler olsun ki şimdi ateşini düşürdük. Yeniden yemek yemeye başladı. Ve şu an gördüğünüz gibi hareketli. Hastalığı tümden geçmiş değil ama en azından umut vaat ediyor. Şimdilik durum bu. Kediciğin geri dönmesi bir yarım saatini alır. Yarım saat sonra üşüyünce mutlaka geri dönecektir. Sizi o kadar oyalamayayım ben. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.